Herkese merhaba. Kafa Sesi'nin yeni bölümünde tekrar karşınızdayız. Ben Ömer Kula, Selçuk Dirim'le birlikte bu sefer on beşinci bölümümüzde. Geçen hafta ipucunu verdiğimiz e, bir konuyla bugün bir konuyu konuşacağız. Ama tabii hemen konuya girmeden önce çok enteresan bir hafta sonu. Şu an biz bu programı yirmi iki Mart Pazartesi günü yapıyoruz ve Türkiye'de yine tarihe geçecek bir hafta sonu yaşandı. Hem ekonomi olsun ki zaten geçen hafta bir parti kapatma davaları. O konulara hiç girmeyeceğim. Ama biraz geç de olsa bir iki cümle bu İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ya zaten dünyanın en saçma sapan şeyi olduğu, yani su götürmez bir gerçek. Anlaşmadan nasıl çıkıldığı, tek imza ile çıkılması ayrı saçmalık. Neden çıktıklarını savunurken yaptıkları savunmalar ayrı saçmalık. Yani seksizmi, daha doğrusu şöyle, kadınlara karşı bir problemimiz yok derken artık L G B T'yi resmen bir suç, bir illegal bir duruma düşürmeye kadar giden açıklamalara ve hatta Ankara, Ankara Sözleşmesi biz yazacağız gibi çıkışta geldi. Muhtemelen kadınlarla ilgili bir şeyler yaparlar. Çünkü sonuçta kendi seçmenleri de rahatsız oluyor yani bu durumdan. Ama L G B T'yi hiç içine kapsamayan bir sözleşme bekliyorum. Ya benim bu konuda söyleyeceğim, yani uzatmayacağım zaten konuyu. Artık iki bin yirmi bir yılında bu tarz dikişler tutmaz diyorum. Yani belki bir süreye götürür ama artık bu dünyanın ne seks, seksistliği ne ırkçılığı artık kaldıracak bir durum o gel, yani yok artık bence. O yüzden ben bu çabaların bir can çekişme olarak görüyorum. Ve yani Selçuk, sen nasılsın bu arada? Sana hiç sözü vermeden böyle bir tirad attım ama senin de tabii fikrini almak isterim.
Abi ben de, e, yani işte iyi olmaya çalışıyorum. Gerçekten dediğin gibi her, e, sürekli gitgide, e, kötü haberler devam ediyor Türkiye'de maalesef. E, bu ya, dikiş tutmama durumu, yani evet zaten birçok şeyde, e, gerisindeyiz yaşadığımız ülkede. E, dünyanın gerisindeyiz ama en azından, e, e, yaşam hakkını bile savunmamız gereken, savunmak zorunda kaldığımız bir ülkede, e, yaşıyoruz. Tabii buna başta L G B T ve kadınlar inanılmaz etkileyen korkunç bir olay ve onların yaşamları tehlikede şu anda ve bu onların yaşamlarının hani en böyle yani uygulanmasa bile varlığı bile bir şekilde doğru düzgün uygulanmıyordu zaten son zamanlarda, varlığı bile bir şekilde bir caydırıcılık sağlamayı başarabilen bir sözleşmeden çıkmayı doğru kabul ettiler. İşte çünkü aile değerleri işte onlara uygun değil. Yani çok detaya girmeden çok çok üzücü, çok endişelendirici ve kendimi çaresiz hissettiğim e, zamanlardan birine ne tanık oluyoruz. Yani bu hemen üzerine yapılan yürüyüş ve geçtiğimiz sekiz Mart'ta yapılan yürüyüş gibi kadın hareketinin güçlü olduğunu ve Türkiye'deki belki de şu andaki en güçlü muhalefetlerden bir tanesi olduğunu, hatta belki de en güçlüsü, bir daha en örgütlü hareketlerden, en sağlam, en cesur hareketlerden bir tanesi olduğunu bir kere daha görmüş oluyorum. O biraz olsun beni umutlandırıyor ama tabii ki çok üzücü.
Kadın hareketi gerçekten Türkiye'deki belki de yani biraz umut, Türkiye ile ilgili bana umut aşılayan tek hareket olabilir. Şu an itibariyle en azından. Ya seksen milyonun bir kişinin, bir, seksen milyondan bir kişinin bile hakkı yeniyorsa bence o, o ülkedeki sorunlar çözülmez deyip bu konuyu istiyorsan bitirelim.
Evet.
Bugün konumuz şeydi. Biz geçen hafta Pepe Le Pew ve Lola Bunny'yi konuştuk. Biraz Space Jam'de ikinci filminde neler oluyor, neler bitiyor. İşte bu Looney Tunes karakterleri ne gibi değişimlere uğruyor. Bu özellikle günümüze iki bin işte yirmi birinci yüzyıl anlayışına uygun bir şekilde. Tabii biz bunu düşünürken hep şey de aklımıza geliyordu. Şimdi geçmişteki bu zaten bizim aklımıza gelmesine gerek yok. Bu çok tartışılan bir konu geçtiğimiz haftalarda. Bir sürü de örnek var şimdi önümde. H B O'sundan olsun, T C M'inden olsun. Bu eski klasik filmlerden ya da çok klasik olmasa belki yakından doksanlar seksenler filmlerinden bazıları da günümüzde aslında günümüzde izlendiğinde böyle ağızda bir kekremsi tat bırakabiliyor. Bu konularda işte cinsiyetçilik ve ırkçılık konularında özellikle yani. Yani onu konuşalım dedik. Bazı hani filmlerden bahsedelim dedik. Ben sana bırakacağım ilk başlangıcı. Bende de var birkaç film. Öyle birer birer istiyorsan ya da ikişer ikişer. Yani her film üzerine çok fazla konuşmamıza gerek yok. Zaten zamanımız da şey. Hani öyle üzerlerine konuşa konuşa gidelim.
Çok çok şey düşünüyorum. Mesela hani bu son geçtiğimiz senelerde böyle geriye dönüp eskiden çok güldüğüm komedi filmlerini tekrar izlediğimde kesinlikle senin dediğin o kekremsi tadı bıraktığını fark ediyorum. Ben bunun şey bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu komedi filmlerinin artık geçerli olmamasının, mesela atıyorum e, herhangi bir hayvan dedektifi Ace Ventura filmi mesela eleştiriliyor. Onun artık günümüzdeki aynı şekilde aynı mizahı yapamayacak olmasının çok kısıtlayıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani sadece bakış açılarımız değişiyor. Pozitif yönde değiştiğini düşünüyorum. Ama bu komedilerde böyle bayağı suratımıza çarpıyor yani. Hani bakış açımız değiştikten sonra tekrardan böyle aynı komedileri iz- izlediğimizde mesela Ace Ventura işte bunlardan bir tanesi, orada da işte transfobik şakalar var. Ee, homofobi zaten çok komedide var. Polis çocukken ayıla bayıla izlediğimiz Polis Akademisi'nde var. Ondan sonra Dirty Dancing gibi, işte, böyle çok sembolleşmiş filmlerde de, eee, çok sıkıntılı kadın erkek ilişkileri var. Gerçekten o zaman, eee, çok şey olan, çok normal karşılanan şeyler şu an günümüz dünyasında hiçbir geçerliliğini koruyamıyor. Bu ilginç. Bunun başını da komediler çekiyor yani.
Ya tabii bunu birazcık ilk önce yani filmler hakkında bir iki konuştuktan sonra aslında o dediğine de değinmek istiyorum. Ne yapılabilir, ne yapılmalı ve ileride bu filmlere ne olacak diye de geleceğiz ama daha ona da henüz gelmeyelim.
Tamam. Filmler, yani şöyle, ya mesela bu ya Polis Akademisi'ni hatırlıyorsundur. Yani orada, eee, oradaki me en meşhur şakalardan bir tanesi, eee, şeydi, Blue Oyster Bar diye bir bar vardı ve orası bir gay bardı ve oraya hetero polisler bir şekilde düşüp, hani, orası bir onlar için, hani, bir ceza, yani oraya, eee, heteroseksüel birinin oraya düşmesi inanılmaz.
Evet.
Yanlışlıkla bir bir anda kendilerini bir gay barda buluyorlardı ve bu inanılmaz kötü bir durummuş ve komik bir durummuş gibi, eee, canlandırılıyordu. Bu şu anda günümüzde yapılması mümkün olmayan bir şey mesela yani.
Ve günümüzde buna baktığında bir seksist gözüken bir durum var yani ortada.
Ha, homofobik.
Bu arada mesela evet aynen homofobik ve seksist gözüken bir durum var.
Homofobik gözüken. Evet.
Yani ben mesela bir liste buldum. Hani o listedeki filmlerden hemen bir iki tanesi söylemek istiyorum. Tabii hatırlayacak mıyız, hatırlamayacak mıyız? Ee, ben çünkü aslında filmlerin çoğunu izledim ama mesela Forrest Gump'ta bir Ku Klux, Ku Klux Klan muhabbeti varmış. Irkçılık.
Evet.
Ee, onu hatırlıyor musun?
Var. Hatırlıyorum çünkü şey, yakın zamanda ben tekrardan izledim abi Forrest Gump'ı.
Hı hı.
Ya şöyle, diyor ki benim büyük büyük dedem diyor eee, şeymiş diyor, eee, başına çarşaf geçirip ata binip dolaşırmış. Neden öyle yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok, eee, gibi.
<laughs> Anladım şimdi ben de hatırladım.
Yani o öyle bir kontekste söylüyor ki o büyük dedesinin yaptığını hafife alıyor yani. İşte, güya Ku Klux Klan'ın önde gelen eee, şeylerinden biriymiş ama mesela ben izlerken neden böyle bir detay ek eklediklerini, yani onunla dalga geçmek için koydularsa okay ama neden böyle bir detay eklediklerini gerçekten anlamamıştım. Yani şimdi sen söyleyince hatırladım.
Ee, evet yani mesela o da doksanlardan yani çok çok da eski bir örnek değil.
Tabii, tabii.
Ee, mes- mesela The Searchers diye bir film var. Benim de yani ilk izlediğim klasiklerden biridir. Böyle üniversite yıllarında izlemiştim. bin dokuz yüz elli altı yapımı John, John Wayne'in oynadığı bir film. Orada da bu e, Amerikan yerlilerini böyle daha az insan gibi e, John Ford'un yönettiği filmde öyle bir imajı var gibiydi. Mesela şu an tabii ki bu da çok büyük problem olarak gözüküyor.
Evet.
Ee, Alfred Hitchcock'un Psycho'su mesela cross-dressing <laughs> katili, yani katilin cross-dresser olmasıyla şu an hani o notu düşmüşler. Aynı şekilde John, Jonathan Demme'in benim çok çok sevdiğim Kuzuların Sessizliği filminde, yani bu filmi ben bir daha izleyeceğim bu arada. Çünkü bizim e, sadece şey, Salih'le programımız için bir birkaç program sonrasında bir seri katiller filmleri konuşalım dedik. Onun için bir daha izleyeceğim.
Harika.
Hani orada da <laughs> orada da hani böyle bu Buffalo Bill karakterinin aslında tam bir trans gibi değildi ama yine de böyle işte makyaj yapıyor, o da bir crossdresser gibi gösteriliyor ve hani o kötülükle sanki ilişkilendiriliyormuş gibi ama tabii şu an bunu tekrar izleyip aslında o programda konuşsam daha iyi olur ama bu da listede vardı, baktığım listede.
Evet. Yani, şöyle, oradaki şimdi ben de, eee, izleyeli üzerinden bayağı zaman geçti. O yüzden şu anda tahminde bulunuyoruz aslında ama oradaki o, ııı, Buffalo Bill karakteri, Buffalo Bill'di değil mi adı? Doğru. Buffalo Bill karakterinin zaten kendisinin cross-dresser olması onun öldürme motivasyonunu yani, eee, o şey yapmak istiyordu, yani öldürdüğü insanların parçalarıyla kendisine bir yeni bir vücut yapmaya çalışıyordu diye hatırlıyorum.
Evet işte zaten onun o, evet onun o cross-dressing muhabbeti böyle karakterinin hani problemli karakterinin bir parçası gibi.
Evet, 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 öyleydi yani.
Hani orada sorun var bence.
Öyleydi.
Hı?
Bayağı bir pro problemliydi. Yani o, hani, bir onun cinsel yönelimi onu cinayete itmiş ve, hani, katil yapmış gibi sanki, değil mi? Öyle bir durum vardı.
Evet biraz eski bir düşünce zaten. Eskiden böyle bir düşünce varmış gerçekten. O yüzden hani sende var mı başka not?
Yani şeyde, filmlerde, hani, sen diyorsun, hani, Forrest Gump doksanlarda, yani abi doksanlar bile zaten çok sıkıntılıydı. Yani hatta doksanları geçtim, bundan on sene önceki filmlerde de sıkıntı var. Yani.
Tabii tabii onu diyecektim. Zaten bu muhabbetler yapılalı aslında iki bin on ve sonrası diyebiliriz daha çok.
Evet, evet. Yani yeni aslında. Yani bazı şeylerin tekrardan şey yapma olması. Mesela izlediğimiz dizilerde de onun değiştiğini hissediyoruz. Mesela Modern Family başlangıcında yaptığı şakaları, ilk sezonlarda yaptıkları şakaları sonraki sezonlarda artık yapmıyor. Daha political correct davranıyor mesela yani.
Tabii. Sana şöyle bir örnek vereyim o zaman. Son örneğim de bu olsun. Sonra sana bırakacağım sözü. Bu dizi deyince hemen aklıma geldi. Notların arasında yoktu da böyle aklıma bir esiverdi. Bu Çocuklar Duymasın bir tane bölümünde yıllar evvel hepimiz televizyonda izledik yani çocukken. Bir tane e, aileye işte siyahi bir öğrenci geliyor. Erasmus öğrencisi ve e, Haluk'tu galiba karakterinin adı. Zaten rezalet bir dizi de niye bunu örnek verdiysem neyse. Ama televizyonda gösterildiği için bence önemli bir örnek yani.
<chuckles>
Milyonlar izledi diziyi. E, ve bu Haluk karakteri e, rüyasında bu siyahi genç öğrencinin arkadaşlarıyla birlikte böyle çok böyle ilkel bir şekilde bunu böyle bir kazana atıp e, pişirip yeme muhabbeti var.
Of! Çok kötü.
Yani bunu arayan YouTube'da direkt bulabilir.
Çok kötü. Evet.
Bunlar televizyonlara gösterildi arkadaşlar. Yani yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Hepimiz de oturup izledik ama işte kimse de oturup yani kimse de çıkıp bir şey demedi o zaman.
Zaten güya Türkiye'de ırkçılık yok biliyorsun.
Birazcık da
Öyle kabul ediyor insanlar kendilerini.
tabii tabii. Tabii tabii. Yani işte ırkçılığın farkında olmamamızdan kaynaklanıyor yani.
Farkında değiller. Olmama daha kötü. Evet, evet.
Neyin ırkçılığı değil, neyin ırkçılık olup neyin ırkçılık olmadığının farkında değil sanırım.
Tabii bizim hiç aslında ne Selçuk'ta ne ben, yani Selçuk'ta öyledir büyük ihtimal. Yani şu an bunları kesin yargı, bazen hatırlıyorum tabii. Mesela bu Çocuklar Duymasın'da kesin yargım var yani. Ama bugün bahsettiğimiz filmlerin isim verdiğimiz filmlerin çoğunda benim kesin yargım yok. Tekrar izlemek lazım.
Kesinlikle.
Burada önemli olan bu konuya nasıl yaklaşacağı. Mesela artık şey haberlerini verelim. Bundan sanıyorum bir tarihine bakayım. dört Mart günü çıkmış bu haber. Ama ondan daha önce olmuştu bu ya. T C M'in işte bu, bu o da bir platform Amerika'da. İşte Breakfast at Tiffany's, Tarzan, Psycho, daha var işte Gone with the Wind. Ya bu mesela bunlar hep bunlar mesela problemli oldukları kabul edilen filmler. Hani artık üzerlerine çok tartışması kalmamış yani. İşte Gone with the Wind'de hani ırkçılık var yani bariz.
Evet.
Psycho'da da az önce bahsettik. Tarzan filminde var bir sürü şey. Şimdi T M, T C M bunları ne yaptı? Tuttu. Başlarına ve ilk önce çok fazla te- tepki geldi kalksın diye. Kaldırmadı platformundan. Önlerine bir açıklama koydu. Bu filmler şöyle şöyle şu yıllarda yapıldı falan filan diye koydular. on sekiz tane film film varmış bu şekilde. Sonra H B O da buna karşı şey yaptı. H B O Max, onun da online platformu H B O'nun. Mesela Gone with the Wind onların elindeymiş. Haziran ayında almışlar Gone with the Wind'i ki tam o zamanlar bu Black Lives Matter protestoları artık en zirvesindeydi neredeyse. Ondan sonra tabii bunu koyduktan sonra bu Gone with the Wind'i seyirciler çok tepki çekmiş falan. H B O tekrar almış filmi geri, yani çekmiş yayından. Ama iki hafta sonra tekrar koymuş. Bu sefer bir Afrikalı Amerikalı bir film şey hocası Jacqueline Stewart'ın ön konuşmasıyla birlikte. The Complicated Legacy of Gone with the Wind adıyla. Hatta bir de Donald Bogle diye bir tane e, yine bir öğretim görevlisinin konuşmasıyla vermişler. Bir de yayı tamamen yayından kaldırma gibi bir yöntem var. Şimdi bu üç, üç tane farklı yöntem söylüyorum. Bir tanesi tamamen yayından kaldırma, bir tanesi yayından kaldırmayıp başına hemen böyle bir açıklama koyma. Bir tanesi de H B O'nun yaptığı gibi bayağı böyle akademisyenleri falan koyup bu konu, bu konuyu biraz böyle hani meraklısına film öncesi anlatma konsept. Yani şöyle olmuş, böyle olmuş, şu an böyle bu filmler gibisinden. Benim bir fikrim var aslında bu konuyla ilgili. Hatta ben hemen kendi fikrimi söyleyeyim sana sormadan önce. Çok kısa yani. Bence bana ve H B O'nun yaptığı en mantıklı gibi geliyor.
Evet, bana da öyle geliyor.
Ondan sonra artık izleyip istememek, izley, aynen izlersin izlemezsin sana kalmış. İzlerken nasıl izleyeceğini de birazcık hangi görüşle izleyeceğini de sana hani böyle böyle gibi veriyor. Bana bu sağlıklı gibi geliyor. Hani filmleri tamamen ortadan kaldırmaktansa.
Yani context gerçekten önemli. Eee, baştan bir uyarı koyma gerekli bence de ama kaldırmak ne derece şey olur, çözüm olur? Ben de emin değilim ondan yani. Hani Gone with the Wind'i tamamen kaldırabilmek.
Tabii ya zaten sana iki tane film örneği vereyim bak. Bunlar artık çok sert örnekler ha. Bu Gone with the Wind falan bunların yanında şey kalıyor. Bunlar artık ırkçılığıdır bilmem nesidir. Kesinlikle kanıtlanmış, kabul edilmiş. Ama hala e, bu sinema tarihinin çok önemli filmleri olarak kesinlikle Yerini koruyan ama herkesin ne olduğunu bildiği filmler. Mesela D W Griffith'in The Birth of a Nation'ı bin dokuz yüz on beş yapımı ve Leni, Leni Riefenstahl'in zaten Nazi propagandası yapan bir yönetmendir.
Evet.
En büyük Nazi pro-, propaganda filmlerinden bir tanesi Triumph of the Will. Mesela bu Triumph of the Will'i bize, ben iki bin sekizde yüksek lisans yaparken sinema üzerine bize göstermişlerdi okulda.
Evet. Ya, bir belge olarak
Yani bu Nazi pro-, pro-, propaganda filmi öncesinde açıkladılar ne olduğunu. Tabii aynen öncesinde ne olduğunu açıkladılar ve izlettiler.
Evet.
Çünkü sinema, yani nasıl söyleyeyim sana, artık belki sanatsal değeri de yok ama yani çok değişik yönetmenlik var yani filmde. Çok iyi bir yönetmenlik var enteresan bir şekilde. Hani onu gösteriyorlar bize yani. <laughs>
Şey var yani sinemanın nasıl propaganda aracı olarak kullanıldığının düpedüz en sağlam örneklerinden bir tanesi orada arşivde duruyor. Yani onun onun arşivlik bir değeri var ama bu o değerli ya da doğru bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Yani öyle bir filmin evet, bunu yapmışlar zamanında ve çok yanlış şeylerle, amaçlarla çok yanlış bir şekilde böyle bir şey var yani. Bu tarihte de tarihten silmek eee, değil de hani orada olması ve, eee, <chuckles> ders niteliğinde okutulması daha mantıklı sanki yani gerçekten. Bakın böyle olmayın gibi. Eee, ya mesela ş şimdi Straw Dogs, ya ben Sam Peckinpah, ııı, seviyorum. Straw Dogs'ta, eee, bence iyi bir film ama şu andan bakıldığında çok sıkıntılı bir film.
Ya belki de bugün çok sevdiğimiz iki bin yirmi bir yılında izlediğimiz filmler bundan otuz yıl sonra ka-, ca-, cancellanacak yani, bilemeyiz.
Evet. Olabilir, olabilir.
Biz de o zaman çıkıp diyeceğiz ki biz o zaman sevmiştik bu filmi ama şimdi dönem değişti.
Milletin takdiridir diyeceğiz ve şey yapacağız yani.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Ee, böyle şuradan da hatta şuna geçmek istiyorum. Şimdi bazı yönetmenler ve hatta yönetmenler, müzisyenler, sanatçılar genel olarak bu konuyla ilgili artık konuşmaya başladılar. Yani zaten çok konuşulan bir konu şu an.
Evet.
David Fincher hatta cancel culture ile ilgili bir mini seri yapmayı planlıyormuş. Bugün okudum bunu. Enteresan bir haber. Ama tam o pozisyonunu söylememiş. Yani nasıl bir şey olacağını tam söylememiş. Ama ben burada birinin çok da sevdiğim bir müzisyen olan Nick Cave'in bir iki cümlesine yer vermek istiyorum.
Lütfen.
Nick Cave de Bryan Cranston'a biz geçen program konuşmuştuk ya da ondan önceki program da olabilir. Ona benzer şeyler söylemiş. Hani bu hoşgörüyü öldürdüğünü, hoşgörünün tam bir antitezi olduğunu söylemiş. Ama genel olarak şu kısmı benim dikkatimi çekti. Şey diyor, bir zamanlar toplumumuzu daha adil bir şekilde yeniden tahayyül etme girişimi şimdi dinin sunduğu en kötü yönleri bünyesinde barındırıyor. Ahlaki kesinlik ve kurtuluş. Sonra şey demiş, dur sana söz vereceğim pardon. Biliyorum <laughs> hemen böyle araya girmek istedim çünkü şey bir muhabbet. İptal kültürünün rahatsız edici fikirlerle ilgilenmeyi reddetmesi, ki ben buna katılmıyorum neyse, bir toplumun yaratıcı ruhu üzerinde boğucu bir etkiye sahiptir.
Demiş. Ve en sonunda şöyle bitirmiş. Aslında ben son bitiriş kısmını beğendim. Çünkü benim de ya ben bu arada yani tabii ki bu cancel culture'ın yanı, yani desteklemekle birlikte bazı şüphelerim var. Benim şüphelerim olmasının tek sebebi de insan olmamız bu arada. Çünkü yani insanın yaptığı hiçbir şeyin hatasız olması imkansız. Her şeyin bokunun çıkması ihtimali çok yüksek. Zaten Nick Cave de buna vurgu yapmış ama buradayız. Bir geçiş halindeki bir, bir, bir kültürüz ve daha eşit bir topluma doğru ilerliyor olabiliriz. Bilmiyorum. Ama bu süreçte hangi temel değerleri kaybedeceğiz demiş. Bence sanatçıların buradaki, çünkü ben Nick Cave'i de az çok tanıyoruz yani. Sanatçıların buradaki en büyük derdi bu ileride yaratıcının yaratma sürecine nasıl müdahaleleri getirecek? Nasıl etkileyecek?
Ya şöyle, eee, şimdi, eee, senin, eee, daha önce yaşadığın dünyanın, eee, sıkıntılı olduğunu kabul ediyorsan zaten bu değişimin de bence yaratıcılığı öldürmeyeceğini kabul etmiş oluyorsun. Çünkü, eee, bütün, eee, herkese eşit mesafede, eee, yaklaşan bir düşünce yapısına doğru geçiş yaptığımızı düşünürsek bu bizdeki hoşgörüyü öldürmez, aslında arttırır yani tam tersi. Çünkü bizim hoşgörülü olmamız gereken şey ırkçılık, eee, ho-, homofobi, transfobi yapanlar değil, hatalarını kabul edenler, işte şey yapan, yani hoş
Hemen şöyle araya gireceğim Selçuk. Şöyle gibi diyebilir miyiz? Mesela belli bir kesim seksen alırken diğer kesim yirmi alırken şu yıla kadar, şimdi bunları biz elli elli yapacaksak tabii ki o seksenlik kesimden biraz almamız gerekiyor.
Evet.
İster istemez yani.
Evet ve bu yani insanların huzurunu kaçırıyor anladığım kadarıyla. Ben Nick Cave'i severim de yani ama bu bana çok duy-, şey geliyor, böyle bir, e, ajitasyon yapıyor sanki bir hoşgörüyü kaybediyoruz falan. Öyle bir şey yok yani. Bir, ya kantarın topuzunun kaçmasından korkuyor ama ben birazcık da açıkçası eşitliğe doğru, a, e, sosyal adalete, yani kantarın topuzu birazcık da eşitliğe doğru kaçsın. Birazcık da açıkçası bundan önceki zamanlarda hakkı yenilen ve böyle, e, o dönemin şartlarında dışlanmış, dışarıda kalmış insanların da seslerinin duyurulabileceği bir ortama doğru kaçsın kantarın topuzu birazcık da yani ne olacak? Yani sadece ayrıcalıklı kesim birazcık huzuru kaçmış olacak bence. Ama ben bunun yani böyle şey o, doğuracağını düşünmüyorum. Yani hani, e, ben yaratıcılığı açıkçası ya bir şeyin, e, mesela onu şeyde konuşmuştuk biz. Mesela atıyorum, e, sırf, e, diversity olsun diye normalde, e, olmayacak, e, bir karakterin Star Wars evrenine yedirilmesi, o Star Wars şeyinde böyle biraz korkmuştuk.
Tabii. Hı hı.
Star Wars evrenine yedirilmesi, e, ne kadar böyle hani o, e, şirketlerin yaptığı çok eğreti duruyorsa ve insanlar bunu bence fark ediyorsa gerektiğinde hoşgörü de gösterebilecek ve böyle yapay olan bu, e, politik doğruculukları da ayıklayabilecek bence. Ben buna inanıyorum yani. Pozitif yönde bu dö- değişimin kendi içinde de bu fake şeyleri ayıklayacağına ve aşırıya kaçmayacağına inanıyorum.
En azından.
Ben de. Ben sana katılıyorum. Sadece bir, bir noktada işte yine orayı söyleyip aslında son lafım olacak bu. Zaten süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ben şöyle diyorum. Yani zaten kantarın topuzun kaçması bence sadece insanoğluna güvenmememden benim, beni korkutuyor. Yani çünkü sonuçta kötü niyetli, bu, bu durumu da kötü niyetli kullanmak isteyen, sadece kötü niyetlerinden bazı insanları silmeye çalışacak linç kültürü var çünkü insanın doğasında olan bir şey yani.
Evet.
Şu noktaya gelmekten korkuyor olabilir sanatçılar. Yani ben, ben bu arada bahsettiğim sanatçılar iyi niyetine inandığım. Ben, ben Bryan Cranston'ın da iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Nick Cave'in de iyi niyetli, yani açıklamalarına inan, yani katılmamakla birlikte kötü, kötü niyetlerinin kötü olmadığına inanıyorum. Umarım öyledir. Buradaki durum şu bence. Yani Ricky Gervais de diyor bunu. Konteksti kaçır, yani kontekst çok önemli. Yani bir stand-up komedyeni yani böyle insanı rahatsız eden şakalar yapamayacaksa bu hareketin sonunda bence zarar verir bu hareket.
Eb- evet, o zarar, eee, yani
Yani burada ince ince bir çizgi var yani. Evet.
Evet, ince bir çizgi var dediğin gibi gerçekten. Bu çizginin belirlenmesi ve, hani, eee, kimlerin, eee, çizginin ne tarafında kalacağını da, böyle, eee, zaman ilerledikçe görüyoruz gibi, yani, bu durumu.
Ben o yüzden stand-up komedileri özellikle, çünkü bu konuda en önemli, aaa, görev onlara düşüyor. Yani görev demeyelim de en önemli sınavı onlar verecek gibi geliyor bana.
Evet.
Bundan sonra beğendiğim stand-upçıların yeni stand-up'larını daha da
Evet, yani, o onu merak ediyorum ben de. Yani, nasıl olacak? Emm, eee, mesela ofensif mizah nasıl devam edecek? Eee, dediğin gibi context önemli.
Aynen. En önemli şey. Ama tabii bu yüzden de geri adım atmamak gerekiyor. Bence gidelim bakalım sonuna kadar bizi nereye götürecek bu hareket diyelim.
Bence de.
Ağzına sağlık Selçuk. Yani böyle tabii ze-, süremiz kısıtlı olduğu için böyle çok da derinlemesine giremiyoruz ama az çok hani karşı, ben hep böyle iki tarafın da görüşlerini, işte Nick Cave'in olsun, işte yani saygı duyduğum insanların karşılıklı görüşlerine de yer verelim istiyoruz yani. O yüzden bence güzel oldu. Bundan sonra da böyle konular açıldıkça devam ederiz bu konu üzerine konuşmaya. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki artık on altıncı bölümümüzde, bugün on beşmiş. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.